Amına oğlum.
Duydum bir Birinin içinden geçtim sanırım. Hepsi yan yana.
Aa!
Öldü öldü.
Duymuyorum, bir dakika dur.
Tamam.
A oynuyorum.
Ya, tamam tamam tamam.
A oynuyor.
B'de miydi adam?
Olabilir. Çok
Gidin işte. O ne lan? Geldi.
Gidi gördüm bir tane.
Tamam.
Çok iyi, tamam.
Bomba abi sen de Erdem abi. Bomba sen de abi.
Tamam lan, biraz bir can çektim. Ee,
Aa, abi üstünde, abi üstünde. Üstünüzde.
hop. Ben gideyim.
İki aşağıda. Gel abi gel.
Kalmam ki. Buradaymış lan, aşağıda. Geldi.
Site var. Bombayı kuruyor.
Var ya, oynayacağız deyip kaçmak.
Adam orada solda.
Oraya kaçtı.
Reyna karşıda.
Helal. Helal.
Evet.
Heaven.
Nefes.
Geldiler.
Nasıl sikeyim.
Short varmış.
O zaman mı güzel?
Oynadı ya.